Merhaba sevgili Padok T V izleyicileri. Ben sizlere on dört Ocak Çarşamba Şanlıurfa programında birkaç isimden bahsetmeye çalışacağım. Bunlardan ilki günün birinci koşusunda beş numaralı Berat Kağan olacak ki Berat Kağan aslında son koşusunda benim net banko adayımdı ama e, yarıştan çıktığı için e, son dakika biz değişiklik yaptık ve Small Burgaz'a dönmüştük. Ben Berat Kağan'ın yani yaz sezonunda bile klasik koşularda olabileceğini düşünüyorum ki bu ekip geçen sene Albayrak'a koştular ve Şanlıurfa'da hazırlandı. Daha sonra Ankara'ya gitti ve Gazi koşusuna kadar gitmiş bir isim. Yani bu ekip her sezon kesinlikle iyi bir at çıkartıyor ve bu sene de o iyi atlardan birinin ben birinci koşuda beş numaralı Berat Kağan olduğunu düşünüyorum. Mutlaka yazalım. Benim önceliğim yani eğer net bir banko adayı bulamazsam ben birinci koşuda beş numaralı Berat Kağan'a bile gidebilirim. Onun net bir şekilde altını çizeyim. Günün ikinci koşusunda üç numaralı Comment C. Yani diye diye getireceğim ben bu atı. Yani son koşusunda kazansaydı ben altılıyı bulacaktım. Maalesef üçüncülükten öteye gidemedi. Yani benim takip atım. O yüzden inanıyorum. Yani kalitesine, potansiyeline, kumaşına inanıyorum ama yani bir şeyler eksik. O tamamlandığı takdirde ben Comment C'nin maiden atı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Geleceğim günün dördüncü koşusuna. Son Adana koşusunu kesinlikle ölçü almadığım iki numaralı King Ancestor benim önceliğim olacak ki bence aksesuarlarını söktükten sonra Tay'ın rahatladığını düşünüyorum. Bir yarış önce de e, Night King'e geçilmişti. Sonlarda bindirdi geldi ama Night King çok hazırdı o gün için. Yani Night King'e yapabilecek bir şey yoktu. Son Adana koşusunu kesinlikle görmezden geleceğim. Bugün Şanlıurfa pistinde zamanlamayı ayarlarsa aprantisi kazanan isim olabilir diye düşünüyorum. Toparlayacak olursam günün birinci koşusunda beş numaralı Berat Kağan, günün ikinci koşusunda üç numaralı Comment C ve günün dördüncü koşusunda iki numaralı King Ancestor benim önceliklerim olacak. E, hipodrom nokta com'da zaten yorumlu bir şekilde tahminlerime ulaşabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum.